Ki? Ya eşimin kontürü bitmiş. Dedi ki gidelim ama Vodafone'dan yükleyip eve girecekti. Başka bir şey yok.
Bunu evden de yapabilirsin.
Kucak.
Sen niye sokağa çıkıyorsun?
Niye sokağa çıkma yasağı mı var?
Evet.
Herkes çıkıyor.
Hani nerede?
Ülke için özel belgeli insanlar çıkıyor.
Nasıl özel belgeli şeyle?
İzinli insanlar çıkıyor. Kısıtlamaya tabi olmayanlar, özel izin olan insanlar çıkıyor.
Bizim niye bunlardan haberimiz yok o zaman komiserim?
Televizyon izliyor musunuz? Televizyon izliyor musunuz?
Ha?
Televizyon izliyor musunuz?
Evet.
Hiç duymadınız mı?
Duyduk.
Türkiye'de 4 gün sokağa çıkma yasağı ilan edildiğini duymadınız mı?
Duyduk.
Evet, niye o zaman?
Ama bugün bu sabah 10'dan saat 5'e kadar dediler.
Ne için dediler? Bakkallar, marketler için en yakın, evinize en yakın yerden gidip alışveriş yapmanız için söyledim.
Nereden bileyim? Tamam ama ne yapayım şimdi, eşim devamlı telefonda görüşüyor, onun kontör yüklemesi suç mu yani?
Tamam, telefonla da yükleyebilirsin bunu.
Telefonda nasıl yükleniyor?
Kartla da yükleyebilirsin.
Orada var abi. Adem Koleji'nde orada tutuyorlarmış. Marketlerde de kontör yükleniyor. Hanımefendi onu söylüyorum.
Şoktan da yüklüyorsun.
Anlamıyor.
Burada bağırmanıza gerek yok.
Kimse karışamaz edemez diyor. Bak bağırmaya çağırmaya.
Hayır abicim anlamıyorsun.
Ya bak. Ben sana...
Eşimle mi gitmeyeyim daha iyi,
Bağırmadan.
Hanımefendi.
başkasının motoruna binip de mi gideyim? Daha mı uygun olur?
Zaten bağırıyorsun. Bağırmana gerek yok.
Evet.
Balıkçı mısınız siz?
Ha?
Balıkçı mısınız?
Evet.
Ya bize bağırmanın ne anlamı var? Bağırarak konuşmanın ne anlamı var?
Hayır ben bağırmadım be anacığım. Kardeş anlatmaya çalışıyor.
Tamam abi. Gel, gel abi.
Alın işte. Görün memleketin halini. Daha dün burada herkes maskesi bile maskeler
Bağırma. Bakın bağırma.
Hayır da tamam, arabada iki kişi ön öne biniyor.
yollarda yerlerde geziyor. Kimse onlara bir şey
Beyefendi
Motorda ne binmiyor ki?
demiyor.
bağırmayın.
Ya bağırmıyor.
Beyefendi sokağa çıkma yok bugün. Bunu izah etmeye çalışıyoruz.
Ya Hüseyin bak sinirlerim tepemde zerre.
Tamam.
Şimdi sana da girişmeyin.
Tamam da ne yapacaksın?
Ceza yazacaklar herhalde.
Yürü be, ne diyorsun? Gelsinler. Yürü sen.
Kartımı aldı.
Yürü sen. Kim?
Kartımı aldılar.
Ya memur bey ne yapmak istiyorsunuz siz?
Beyefendi sizin yaş kaç?
Ne demek yani?
Bir şey yapmak
53.
Alabilir miyim?
Ne yapacaksın kimim sen benim memur bey? Ne yapacaksın?
Beyefendi bakın.
Bakacağım, kontrol edeceğim.
Şu an kullanmış olduğunuz üslup doğru değil.
Ne gibi ama?
Kimliği alabilir miyim?
Hakaret mi ettik biz sizlere?
Kimliğimi ne yapacağım? Biz
Sen beni
Kimliği alabilir miyim?
aratırım mı?
Küfür mü ettik?
bağırıyorsun hanımefendi.
Üçüncüye söylüyorum, gözaltına alırım. Kimliği alabilir miyim?
Başkası olsa valla ana avrat düz gidiyor size.
Et ablacığım onu da et. Önemli değil. Küfür de et.
Ya hiç boş versene ya.
Tamam mı? Bağırma.
Boş versene.
Nereden geldiniz? Emir'den.
Ben şimdi bir şey diyecektim de.
Tamam de abla.
Yaşamdan başkanım buradanım.
Eşimle motora binmek de yasak.
Gelsin
Ver ver.
Şuna bak.
Versene.
Sosyal mesafeymiş, sosyal mesafeymiş.
Arabada iki kişi biniyor öne de. Motorda ne bilmiyorsun yani bu ne?
Binsinler arabaya. İki kişi birden biniyor. Çıldırdınız mı? Ne yaptınız ya?
Ya ben bulacak yoksa alacağız bakayım.
Aa, diyorum ya, başkası olsa polis bana avrat küfreder.
Ya biz iki elle dört tane çocuğum var benim.
Ama bize gelince boş versene.
Dört tane çocuğum hadi gel sat merhane de gel. Dört tane çocuğum, dört tane torunum, ben iki elle çalışıyorum.
O zaman ödeyeceğim.
Niye bağırıyorsun o zaman?
Ama memur bey diyor, tehdit ettiniz diyor.
Ya niye bağırıyorsun? Bağırarak şimdi kendini haklı mı çıkarttığını düşünüyorsun sen?
Ya kendimi ne yapacağım? Siz çıldırdınız mı ya?
Bak sen bağırırsan ben de sesimi yükseltirim.
Siz çıldırdınız mı?
Yükseltmene gerek yok.
Ben niçin komiseri, devletin polisini tehdit edeyim?
Bak hakarette bulunuyorsun. Bak hakkında farklı işlem yapacağım. Bak halen hakkında işlem yapacağım.
Ya Hüseyin ben çıldıracağım, gidiyorum.
Bak bayram günü gözaltında kalacaksın.
Ya sen git buradan tamam.
Alırsın belgeleri.
Halen uzatıyorsun.
Git tamam.
Ben zerre ağzımı açtım mı biliyorsun sen de.
Bak. Uslusunuz. Olay bitti artık bak tatlım.
Neden ama? Sebep ne?
Bak olay bitti. Tamam mı? Olay bitti. Bak.